Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Ada Masalı dizisinin 9. bölüm setinden yeni kareler geldi. İşte kamera arkasında Alp Navruz Ayça Ayşin Turan'dan intikamını şu videoyla aldı. Arkadaşlar, sizler için Alp Navruz'un Ayça Ayşin Turan'ı arabanın zil sesiyle korkuttuğu anları videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.